Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Işıkhan'dan asgari ücrete tek zam açıklaması. Kabine toplantısı dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da kabine toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bakan Işıkhan asgari ücretle ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Bakan Işıkan, 2024'te geçerli olacak asgari ücrete ilişkin tek zam sinyali verdi. Işıkan, Temmuz ayında olduğu gibi ilkemiz yine enflasyona ezdirmemek. Asgari ücret zaten her yıl bir kereydi biliyorsunuz. Yine tek zam olacak şekilde çalışıyoruz dedi. Bakan Işıkan daha sonra ihtiyaç duyulması halinde ek zam çalışmasının da yapılabileceği yönünde açık kapı bıraktı. Işıkan, geçen Temmuz ekstraydı. O da Sayın Cumhurbaşkanımızın öngörüsüyle ihtiyaç duyulduktan sonra oldu. Ama ihtiyaç hasıl olursa bir araya gelinebilir ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.